3 tane attığın zaman aynı damage'i vuruyorsun. Ve mesafe fark etmiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Nereye atlıyoruz abi?
Mermi hızı bence önemli.
Birisi atlayalım ya bizim mahalle.
Ha bizim mahalle atlayak Getto mahalle.
Looks like a good spot to drop in.
Çünkü ping farkı falan oluyor ya abi. Ping farkı olduğu zaman adamın içinden geçiyoruz.
Kanka ben geçen de
Bak hızlı mermi hipfire'da doğru söylüyorsun ama Oden'le vurduğun zaman imkanı yok yani. Başka herhangi bir silah ne olursa olsun.
Gelen var.
Onun gibi vurmuyor. Bizim denedik yani. Bence de Oden çok iyi.
Clear to engage all targets.
Böyle giriyor bak şimdi Tekman.
<laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
Birini kaldırdılar.
Right, you return to the front line.
Abi böyle bir olay olamaz ya.
But if you lose, you're done here.
Abi
You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
şimdi adamın arkasından gittim, kasa açarken move attım.
tamam işte ama arkanda da bir adam var.
Yok yok, arkada kimse yoktu, çatıdaydım ben.
Bir adam var.
Stand by for redeployment.
Çatı katındaydık adamla. Ne koyayım ya.
Kanka başka bir yerden yemişsin. Çünkü o başka türlü iptal etmez.
Allah Allah. Döndü vurdu ibne beni ya. Ben de kolu bıraktım.
Ses var.
Lan piçlere bak, iki kişi.
Ya.
Üç kişi kurtar beni. İçeride. Bir tane daha vardı. Burada. Lan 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 Tufan. Orospu çocuğu.
Ya
O dışarıdan roket attı.
You'll make it.
Binanın içindeki var hala, tabanca verindi.
Tam karşımızda.
Your teammate was sent to the Gulag.
Lavuk eve girdi.
They'll fight for a chance to redeploy.
Şunun arkasındaki evde.
Heading this way.
Para var burada.
Yani şaka mı 300 demeye amına koyayım.
bana gelme şansınız var mı? Adam tek kişilikte.
Var var.
Belki doğru geçiyorum lan.
Şey mi? Default skin mi?
Ben öldüm.
Yok yok, geldim geldim.
Adam çıktı buraya.
Bro sen muhtemelen eve gireceğim, dibine geleceğim, öyle öleceksin sen.
Sana doğru
Adam girdi içeri.
I got you, bud.
Yok mermi.
Geldi mi söylesene.
At tamam bekle.
Teammate has been cleared for redeployment.
Şu an gelmedi.
Tamam düştü o, Team Wipe o.
Nerede Ahmet biliyor musun?
Tamam Team Wipe.
Tamam güzel.
Karşı evdeki de benim.
Bakın boş yere kulağım gitti ya. Neyse şuradan ikinizi de kaldırdım, yeter bana.
Güzel.
Adam duruyor mu hala?
No.
Şu evdeki var.
Ha tamam, onu basalım abi. Ben basıyorum onu.
Yelek yok benim.
Aynen ben de yelek var. Bence loot yapalım ya. Çok fightladık.
Bekle Ahmet yapalım onu.
Kaçtı bu adam.
Lan ben düştüm gel.
Nasıl düştün?
Orospu çocuğu kapının önüne şey koymuş.
Claymore'a bastı.
Claymore mu? <laughs>
Şeyi kaldırdım ya.
Bir saniye.
Ha.
Adam arkamızda.
O adam.
Tamam sıkıntı yok. Tamam öldü, düştü.
Gördüm.
Yardıma geleyim mi?
Oğlum bu ne lan?
Tamam sıkıntı yok. Aldım ben. Ama düştü bu. Arkadaşları geldi. Biri daha düştü.
Oyalayın. Arkalayacağım adamı.
Tamam bu da düştü.
Tamam. Team wipe oldular.
Çok güzel. Ben bir yelek çekmem lazım. Bana bir 100 dolar atacak var mı?
Gel.
Atarım ya.
Bakayım ya. Kişi amına.
Yelek hepimize lazım. Birleştirin çekin.
Atın abi, ben bir tane daha alacağım yelek. Abi bir tane daha aldım. Gelin abi. Alın abi. Bu da bir tane daha alıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Alın abi. Alın abi.
İyiymiş ha.
Niye?
Olabilir.
Bir daha tasavvufsana öyle şey yaparak, sürünerek.
Niye kanka?
Yeleği diyorum kanka, bir daha öyle sürünerek soksana.
Allah rızası için yelek alalım.
3 kafalı o karakter ya.
Ha yelek diyorum. Lootlanalım amına koyayım.
Hadi buraya gidelim.
Our team's on the move.
Buradan güzel loot çıkıyor.
Şu arkaya doğru da oynayabiliriz ha.
Fark etmez bana.
Oynayalım, evet.
Tamam arkada gidiyorum.
Safe takılalım biraz. Çünkü şehre girersek belki şansımıza dibimize atar.
Alan drop atacak 3 dakika sonra. Sabredelim. Öyle gideriz. Zaten yakın konumuna atıyor Allah'tan. Ama Allah'ın ortasında olunca şey yapıyor.
Aa,
Drop'u ortaya attığı için alan kapanınca gene safe'te oluyor.
Çok kişi gidiyor.
Bana biri attı. Mermi geldi bana.
Buraya girmişler.
Ama çok uzakta.
Buraya da girmişler galiba kanka.
Buranın drop spamı şurası olması lazım.
On the move.
Ya da şurası.
Making a move.
Nereye oynuyoruz?
Adam mı var?
Abi, ben şu an lootluyorum.
Nereye gidiyoruz abi?
Bilmiyorum, arada bekledim.
Moving
Tamam.
Yanlış silah aldım ya. Şuraya.
Moving.
Yalnız var.
Yes. Yok abi lazım değil ya. Shotgun yok.
Armor's over here.
Buraya var. Mermi kutusu çekelim ya. Drop gelecek zaten. Şöyle
Making a move. Vendor marked.
Ben bir yokum 10 saniye. Nasıl?
Ulan geldim.
Buraya gidelim.
Perde siktir ya.
Şuradan şuradan alırız.
Oo. 10 saatte kalkıyor lan silah sana.
Assault rifle located.
Bir de İngilizce gördün mü?
Aynen.
Kanka scope açarsan vurursun adamı ama.
Uzaktan şey oradan sıkacağım ya. Yakında avukla.
Avuk da güzel ya.
Avuk'a kendi 3x'ini taktım.
Rahat mı?
CS'deki gibi.
Şu markete gidelim.
Mermi kutusu çektiniz mi?
Aynen.
Ben de çekeceğim de.
Bu herif şey bende de
Evet,
Çektim mermi.
Bir o iyi bir klası çekin.
Acaba onu oradan alamıyorsunuz.
Amına koyayım.
<laughs>
şeyler
Monçe alacağım Monçe.
Al bunu oynayalım. Tamam arkamız sağımızda adam yoktur ama önümüzde vardır.
Selfie çek.
Objective is to eliminate the bounty target.
Kanka nasıl silah?
Making a move.
Enemy UAV overhead.
Kerimcan Durmaz.
Losing ground.
Ne dersin birazdan ama bana vurur dediler.
<laughs>
Tanju Bey self çekmişsiniz.
Evet kardeşim.
Çok cimrisiniz ya.
<laughs> Kendinle mi karıştın?
Burada bak 3 tane sefil var. Olmuyor.
Kanka yanımda kimse yoktu. Cluster'ım da vardı. Öyle dedin ya amına koyayım. Gene gitmişsin.
Tavuğu gördüm.
Hostile.
Ya yapma onu bana be. Bu vurmuyor mu bu M13?
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Anlamadım ki ama. Molotofu siz mi attınız?
Aynen abi.
Ben attım.
Dalga burada.
Ya. Çıkart beni buraya lütfen, busla beni.
Ya.
Kaldırdım
Orospu evladı ya.
Gördüm sana. Düştü.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to
İçeride.
Gördüm.
Burada.
Friendly precision airstrike.
Yeleğini kırdım.
Down oldu.
Bu da öldü.
Geldi.
Tamam geldi.
Complete.
Burada bir tane daha var. Down oldu.
Neler mi?
Benim boyfriend'i şeyle uçuyor, drone uçuyor.
Teammate has been cleared for redeployment.
Benim silahları pinlesenize, geldim ben.
Adam var.
Oo, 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 çok geldim. Lan lan lan.
Yeleğini kırdım.
Enemy UAV overhead.
Temiz mi abi oralar?
Yok. Arkamıza doğru. Açtım.
Friendly UAV overhead.
Önümde.
Gas is closing.
Ya siktir git ya.
Get to the new safe zone.
Surprise, motherfucker.
Allah senin var ya.
Team, you'll lead them in.
Düşme düşme düşme.
Hepsinin selfie var bu arada.
Öldü mü?
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for
Kaldıralım hemen.
Öldü öldü de.
Para bol.
a chance to redeploy.
Team wipe demedi.
Fırlattı. Bir daha var benim. Ben hiç arkadan geldi.
Vendor here. Might have what you need.
Bunu kopardılar ya.
Gel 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 gel. Alın gelin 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 gelin. Beyler.
Geldim.
Self çekersin ha. Aa, adam kaldırdı. Bas bas bas.
Bu ne
Çabuk çabuk
İkiye.
cesaret lan.
çabuk. Allah amına koyayım ya.
Düştü mü?
Bitiriyorum onu. Aha bitiyor.
Ben bir şey çekiyorum, UAV çekiyorum, bir tane daha UAV çekiyorum.
Got movement.
Yanlış bir şey çektim, ne çektim bilmiyorum. Bir tane
Tamam devam et.
Teammate is redeploying.
self çektim. Beyler şuraya para
Kaldırıyorum.
Stand by.
attım.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
UAV alın abi, parayı alın.
Mark some gear.
Bir çektim bir tane.
Ben de aldım orayı UAV.
Şimdi alın.
Ben almıştım bir tane UAV.
Düşüreceğim. Tamam tamam şey aldık.
I found gear if you need it.
V'yi bastım ben.
Got gas moving in.
Servis alıyorum. Parayı atıyorum.
Friendly UAV overhead.
Gear located. Mark out. I'm going.
Self alıyorum.
Tır nereye gitti?
Şunu al abi.
Never mind.
Alan geldi. Koş. Aldın mı onu?
Hayır.
Ah siktir ya. UAV çöp oldu amına koyayım.
Bas.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sağlık olsun.
Basıp alsaydın ya.
Abi bastım zaten.
Heading this way.
İki tane, bir tane bastım, bir tane aldım. Sonra airstrike aldım.
Ha, iki tane aldım ben de.
Bana yetmiyor 50 mermi ya. Ben 60 mermiye geçeceğim ya.
Biri fazla kaldı.
Düşürdüm.
Surprise, motherfucker.
Cidden mi? İnandın mı kaldırabileceğine? Kodum.
Hemen çekelim bir yere bir daha.
Çekelim abi. Alın attım buraya para.
Geliyorum ben.
Parayı attım.
Şimdi bir şey olmayan Ha.
UAV bastım. Ben bastım UAV bu arada, basmıyorum.
Attım parayı.
Kanka senin silahın
Heading this way.
Boneyard var.
İyi geldi.
Oraya sağ tarafa oynayalım.
Sağ tarafa oynayalım mı?
Boneyard
On the move.
Mermi atsanıza.
zaten adamlar pusmuş oraya.
Ne istiyorsun kanka? AR mi?
SMG ile AR.
AR'yi al. SMG şu kadar verebiliyorum. SMG varsa ben de alırım.
Tamam.
30-30'a attım ben de.
Tamam gerek yok, gerek yok. Alın.
AR'yi al kanka sen.
Full
Lavuklar bunun arkasında.
Making a move.
AR yok bende.
Gördüm. Buraya geçtiler.
On the move.
Şu binadalar beyler, bunlar yoksul bu arada.
Heading this way.
Altta.
There, moving. Raj.
Hadi oğlum göster.
Be advised, there's an enemy team hunting you.
Botsun abi.
Öldü biri. Yapma onu. Onu yapma abi.
Alo sana asansörde kaldık ya.
Bu binada.
Gelmezsin. Gelemezsin.
Tamam sus.
Biri gitti.
Sizin ya.
Ben gelemiyorum oraya.
Adam nerede?
Biri öldü gitti.
Adam şunun içinde, bunun içinde ya. Bunun içindekini aldınız mı?
Heading this way. Got movement.
Birini öldürdüm orada, evet.
Ben de birini şeyle öldürdüm.
Biri bunun içinde girmişti galiba.
On the move.
Temiz ya.
Diğeri de şöyleydi, şuradaydı.
Kalp sensöründe de şey yok.
Diğeri de şuradaydı.
Mid caliber here.
Abi bak burada mermi var. Biri mermi istiyordu.
Scratch that.
Bak sniper mermisi, C4, her şey var
Tamam.
Extra lethals here.
burada.
Small caliber rounds here.
Sniper var şurada. Var mı oldu?
Oo, çok güzel.
Var mı oraya bir bomba atarsanız bitir.
Şey var. Oraya bomba
Be advised,
Atsana oraya.
attım da.
Furkan.
friendly precision airstrike inbound.
Airstrike yolladım.
Adam.
Kaçıyorlar.
Düşürdüm.
Tamam güzel.
Evet. Eliminate oldu biri.
Arkamız geldi.
Geldiniz.
Bakıyorum ona, sen koru kendini.
Sabit kal.
Nerede bu?
Gördü beni.
Bitirecek.
Ya.
Tamam. Bir tane daha geldi
Arkasından da geliyor.
Abi ben göremedim bu arada adamı.
arkadaşım. Kalabalık 3 kişi.
Abi pinleyim, göremiyorum kimseyi.
İçeriden geliyor.
Cluster attı. Kaçın.
Down oldu ama ikincisi bana bastı. Abi ya.
Seni talan ettiler abi orada.
Üf. Param var, oradan alırsanız kaldırın.
Abi alana oynayalım ya. Onlar alan dışı gelecek zaten. Hiç riske atmayalım.
Helal Furkan. Helal Furkan.
Solumuz temiz mi?
Vurdunuz mu arkadakileri?
Değilmiş.
Arkadakileri vurduysan parayı al.
Yeleğini kırdım.
Bir down. Kaçıyorum.
Çok güzel.
Solda. Çok iyi. Bitirirsin onu. Süpersin. Tamam, güzel.
Tamam, o da.
Tamam, team wipe oldular.
Biri öldü. Çok güzel abi.
Sağımızda da bir takım vardı, ona göre oynayın. Dikkat edin.
Ben Bounty'yi alıyorum.
Şu...
Beyler paramız yetiyor mu?
Aynen sen oğlum.
Yetmiyor.
Yok yetmiyor yetmiyor.
Ulan.
Hani.
Abi sen canını hiç sıkma, kaldır.
200, 600,
Bounty target has been marked.
Bu arada adamlar Bounty'yi.
300.
Şuna geçelim abi ya.
Sağda bir takım var bak.
Gas is closing in.
Dinledim.
Relocating the safe zone.
Fightlıyorlar, basın onlara. Solunda. Ahmet solunda.
Tamam.
Sağda.
Loadout drop inbound.
Orada. Helal. Çok iyisin.
Çok güzel ya.
Tanju abi
Sağında sniper var.
Enemy
sağında da var.
Onu gördüm.
lost track of you. You're safe.
Sniper var, dikkat edin. Mavide bak yukarıda. Aynen. Solundaki büyük bina var ya.
Abi bir saniye.
Solundaki büyük bina.
Bir dakika.
Ha, orada bak sniper bakıyorsun.
Göreyim şu an. 2 saat.
Abi safe'e gidelim, hiç şey yapmayın. Gerek yok.
Bence de şey.
Ahmet gel kanka.
Kaldırırsanız çok sevinirim.
Yalnız abi çok kötü safe ya.
Adam var yakın.
Harbi bok gibi yani, ayıptır söylemesi.
Kaç dakika var? 7 dakika var. 7 saniye var. Oynayın oynayın oynayın.
Adam geldi.
Yakın.
Tamam öldü. Yeleğimi kırdı yavşak. Bir mermiyle ya. Böyle bir olabilir mi ya?
Ferhat abi seni muhtemelen bakayım kaldırabilir miyiz?
Yok.
Zor.
Boğa kaldırabiliyoruz ya.
Bakayım 50 saniye.
Ama gidelim.
Oynayın.
10K para var bende.
Oynarsanız oynayın da yakında adam var.
Tamam ben kaldıracağım, gaz maskesi satın alacağım abi.
Dikkat edin. Tamam.
Yemez oradan o.
Yok yok, daha 40 saniye var. Aa evet, hızlı geliyor biraz.
Bir hareket ediyor.
Tık hızlı geliyor.
Evet. Yok yok, geldi geldi, oynayın oynayın.
There are 24
27 kişi var.
Gördüm adamları.
enemies still out there. Kill them all.
Güzel.
Burada.
Relocating.
Çok iyi.
Team White.
Helal.
Solda.
Hadi bakalım ki rekor olacak mı? Abi bu arada filtresiz bombotimiz burada galiba.
Heading this way.
Yo, solda. Gördüm.
Camda.
Ya onu yapma be.
Making a move.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Sağ.
Arkadaşlar beyler yardım. Ben burada. Atladı burada.
Tanju abi koş.
Atladı bana.
Yelek.
Armor kırıldı. Şunu attım.
Bizim artık safe'e doğru oynamamız lazım.
Lazım da bunun geldiği yerden kesin bir tane daha adam gelecek ya.
Geliyor.
Aynen.
Hasan yeni
You're out of time.
Hayır hayır.
Cam cam cam.
Gelebiliyor musun?
Self basıyorum.
Okey.
Yelek yeleği olan var mı beyler?
Öldüm la bu.
Sıfır bende.
Önünde sağda.
Abi hemen dışında. Yeleğini kırdım. İçeri girdi.
Solunda.
Düştü.
Öldü. Bir tane daha var.
Bir daha var.
Bir tane daha var orada.
Çok güzel abi.
Wipe oldu. Süper.
Abi bir kill alırsam kill rekorum.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ahmet oyunu satma.
Hop kill rekorum abi.
Aldı. Devam et.
Nice nice.
Son beyler. Sakin oynayın. 11 kişi yok.
Ne oluyor amına koyayım?
Drone'um var Ahmet.
Yapma onu. Şurada. Dikkatli olun.
Who's gonna drive?
Flash yapmayın yanlışlıkla. Yapma be. Son takım orada galiba. Gördüm.
Tufan.
Düştüm, yardım.
Tamam, sıkıntı yok.
Nerede?
Şurada.
Ağacın arkasında. Safe'im ben.
Tamam.
North'te.
Çok.
Tam karşıda North'te.
Yakında. Dur.
Önünde kal.
Yapma yapma be.
Hile, hile, kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz ya.
Çok iyisin be.
Çok güzel be. 23 kill, elinize sağlık beyler.
Çok iyi.
Amına koydum orospu çocuğu.
Süpersiniz.
Çok iyiydi ya.
33.
Çok vurdu.
39.
45.
Anlık lan bunlar Türk.
<laughs>
23, 33, 42, 48.
Oy.
İkisi de 23.
<laughs> İşlerinden geçmişiz ha.
Bayağı iyi ya. Skor bayağı iyi.
M12'nin çok iyiymiş yalnız.